Arkadaşlar, şu anda biliyorsunuz güzellik yarışmasında oynuyoruz. Hemen geçelim. Ben şu anda ilk önce hemen şuraya gitmek istiyorum.
Saç al bence ilk önce.
Bir de kardeşim benim yanımda.
Bunu mu giydin? Bunu mu giydin?
Ay Allah. Ay nasıl oldu? Ha. Yok bu. Rengimiz.
Ya
Heh, şimdi oldu.
mavi renk
Tamam, şu anda hemen
Arkadaşlar bir saç al bence.
yani kıyafet alacağım, sonra saç alacağım. Niye böyle karanlık anlamadım. Ay değişti. Hemen saç alalım arkadaşlar, çünkü saç almazsak belki de olmayız. Şu anda bakıyorum saçlar nasıl diye. Bak ben bunu alacağım. Hemen renk seçelim bir de. Duralım. Arkadaşlar nasıl olsun? Pembe olsun. Bakalım nasıl çıkacak. Güzel arkadaşlar, hemen o zaman yüz alalım. 100 100.
Bu güzel.
Bakalım diğer suratlara. Burada bir şey yok aslında. Bunu alalım. Güzel oldu.
Bence de güzel oldu ya.
Hemen o zaman kelebek alalım.
Kanat.
Şöyle.
Şu evet güzel. Güzel, çok güzel. Ben de almıştım bir önceki videomda.
Bakalım başka bir şey alabiliyor muyuz? Kulaklık mesela alalım.
Bence de pembesi mi?
Yok, atalım. Ve her şey pembe pembe olmaz.
Şey al. Şunu gibi.
Bakalım şimdi.
Gözlük.
Gözlük alalım.
Ha, şu beyaz olan şeyi al.
Bak güzel mesela.
Beyaz şeyi alabiliyor musun?
Bu kulaklık mı?
Muhteşem. Evet.
Alın. Ay dur, alabiliyoruz.
Ya çok güzel. Hemen hemen al. Süre bitecek çünkü.
Hareket edemiyorum şu anda.
Göster.
Renk de seçebiliyoruz aslında.
Beğendin mi?
Mavi mi seçecek? Mavi seçtik. Çok güzel. Tamam, şimdi bekleyelim. Şu anda hızlı olduk, yemin ediyorum.
Başka bir şey yap.
Çok fazla hızlı oldu. Bakın.
Çünkü süre azaldığında hızlı ol.
Burada erkek kıyafetleri var.
Erkek olabiliyorsun çünkü.
Yani burada bakalım başka bir şeyler mi var? Diye bakalım.
Evet. Çanta.
Çanta alabiliyor muyuz? Onu hiç bilmiyorum.
Şu beyazı al. Beyazı al. Tamam.
Alamıyoruz. Alamıyormuşuz.
Başka bir şey de.
Burada hayvan mı alsak acaba?
Evet ya, hayvan alabileceğimizi hiç bilmiyordum ben.
Bir de alamıyoruz. Alamıyormuşuz. Ha, bunu alalım. Ay alamıyoruz.
Ne?
Kalpli balon. Balon kalbi.
Çok güzel. Ben bir keresinde bilgisayar.
Bakalım kim kazanacak şu anda. Güzel onlarına puan verelim.
Şans. Sen çok güzel giyindin. Ay. Çıktı çıktı çıktı.
Tamam. Burada bakalım.
Ah. Fırlatmaz. Ne?
Bakalım bu güzel mi arkadaşlar?
Evet.
Kıyafet güzel.
Ben bu kıyafeti
Ben bir vereyim. Yani biraz güzel.
ama saçı çünkü hiç güzel değil.
İyi, iğrenç oldu söyleyeyim.
Bence de ya.
Bak bu sanırım çok fazla güzel. <gasps> Ben ona 2 veriyorum gerçekten çünkü çok güzel. Biraz ama şu an.
Aa, gözlük aynı sen gözlük alacaksın. Hani on gözlük alacaksın ya. Aynı o.
Evet.
Çok güzel ama ya gözlük.
Biz geliyoruz biz.
Çok güzel. Herkes bayılmıştır ya.
İnanamıyorum, bayıldıysa öldüm şu anda. Biraz bir de arkadaşlar şu anda camdayız. Nasılsınız bu? Yani iyi misiniz? Ben ilk başta soramadım. Nasılsınız? İyi misiniz? Kendinize çok iyi bakın lütfen.
Çünkü gerçekten artık bu hava gerçekten kötü olmaya başladı.
Aa, hiçbir şey giymemiş. Hiçbir şey giymemiş.
Aa, iyi, iyi ama çok iğrenç yani.
Bence de. Ama giymedi, belki çıkmıştır yani oyunda.
Hı hı.
O yüzden giymemiştir.
Bence de.
Aa bak bu güzel mesela.
Saçı güzel.
Ben iki ama ruju olmamış. Ruju
Siyah oldu.
ya da mavi.
Beyaz olsa çok güzel. Kırmızı olsa çok güzel olur.
Evet. Zaten beyaz bir ruj yok yani.
Yani ben
Aa hiç. Sıfır.
İğrenç ya.
Yemin ediyorum.
Mor ya. Mor ne ya?
Aslında benim en sevdiğim mor ama var yani Roblox'ta
İğrenç ya. Ama iğrenç yani şey yok.
Sara. Sara. Bir de bir şey söyleyeceğim bir de. Benim adım Sahar. Yani biraz şaşırdım.
Sara Sahar.
Hı?
Çok yani çok benziyor.
Hı? Bir de benim kardeşim Sidra. Ha bak bu güzel olmuş.
Aa, ya ben göremiyorum o
Bir ama şey yüzü olmuş. Yüzü.
Yüzü şeker mi?
Evet. Aa kim? Aa biz olamadık. İnanamıyorum arkadaşlar. Bu olmuş. Nasıl oldu ki? Biz kaç? Yedinciyiz yine aynı. 8 yıldız alabildik.
Yani.
Evet yani.
Evet yani.
Şu an tamam.
3 tane yaptık.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve abone ay karıştırdım. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.